Eğitici T V'den herkese merhabalar. Office Publisher eğitim serisinin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde, hemen ben şöyle Publisher'da açayım. E, hatırlarsanız bir önceki bölümde, e, direkt hazır şablon kullanarak tasarımlar gerçekleştirmiştik. Şimdi birazcık daha, e, bu e, hazır şablonları inceleyelim. E, sonraki bölümde kendi sıfırdan kendi şablonumuzu yapmaya başlayacağız zaten. Şöyle birkaç tane daha bir şablon inceleyelim isterseniz. Şimdi ben örnek olması için şöyle mesela başarı sertifikalarını örnek vermiştik bildiğiniz üzere. Bunu söylememe gerek yok. Hani, e, yani tekrar anlatmama gerek yok. Piramitler yapmıştık ilk, e, başlangıçta birinci bölümde bahsetmiştik bundan. Şöyle hemen geri gelelim. E, hiç, e, şöyle mesela el ilanlarına bakalım. El ilanlarından yapabilir miyiz acaba bir şey? E, el ilanları, etkinlikler falan var. E, evet, başka neler var? E, şöyle mesela biz bir hani restoranımız var demiştik. Restoranımıza uygun, e, ne yapabiliriz? Şöyle bakalım mı? E, iş formlarından bir şey yapabilir miyiz acaba? Yok, hayır, bunu da geçelim. Şöyle bakalım. E, menülere bakmıştık zaten. Özgeçmişler. Ha evet, burada özgeçmişlerle ilgili şeyler var. Dik açılı herhalde şey yani C V yazmak için olanlardan. Evet, reklamlara bakalım. Bir reklam vereceğiz diyelim biz. E, evet, mesela şu gayet iyi gibi duruyor ya da evet şu sanki, evet bu gayet iyi gibi ama sadece rengini değiştirmek lazım. Şöyle biraz mavimsi renkler seçelim. Bizim logomuza da uygun olsun, öyle değil mi? Şu mesela deniz var. Yok, bu değişiklik yapmadı bu. Şu çamur, hayır. Ee, bakalım şöyle bunun rengini değiştirebilecek miyiz acaba? Neden hiçbir şeyde rengi değişmiyor? Allah Allah. Bir sorun mu oldu acaba ki? Şöyle bir saniye farklı bir şey deneyelim. Yo, bunun değişiyor aynen. Dur bakalım. Tekrar deneyelim. Hayır, değişmiyor rengi. O zaman biz de kendimizi içeriden değiştirebiliriz. Neyse, önemli değil. Şöyle artık varsayılan şablon renkleri olarak kalsın. Varsayılan şablon yazı tipi eğitici T V yemek, e, stili. Kare dikdörtgen olarak yapabilirmişiz. Yok, kare olsun. Kare iyi. Logo, logomuz da eklensin. Aynen, oluştur diyorum. Bu şekilde oluşturduk. Şimdi ilk başta renklerini değiştirmek için bunun şöyle bu bir ayrı şekil. Aynen tahmin ettiğim gibi. Şöyle şunu ben tekrardan koyacağım tam köşeye. Ee, buradan biçim kısmından bunun şekil dolgusundan istediğimiz rengi verebiliriz. Şöyle ben biraz, e, mavimsi bir renk vermek istiyorum logomuza uygun olması için. Örnek dolgu rengi deyip şuradan şöyle bir renk alabilirim istersem. Tıkladım. Bakın o rengi aldı. Evet, gayet iyi bu. Ee, daha sonra içine tıklayalım. Bunun, e, ana hattı da, e, birazcık açığı olsun bu. Hemen örnek çizgi rengi dedim. Şuradan şöyle açık aldım. Ya da koyu mu olsa acaba? E, bir de koyu deneyelim. Şöyle bakalım. Evet, koyu daha iyiymiş. Tamam. E, bunun içindeki yazı da E, biçim kısmında, yok şey, giriş kısmında şöyle yazıyı seçersek. E, yazı ne renk olabilir? Şöyle bakalım. Siyah olsa e, ya da son kullandığımız mavimsi renklerden ya da yeşil. Aynen, dikkat, şu güzelmiş. Tamam. E, şöyle olabilir. E, daha sonra şu çizgiyi e, yapmamız gerekiyor. Şöyle üzerine tıkladım. Çizgi seçili şu anda. Şekil ana hattı büyük ihtimalle o. Aynen. O renkte e, şuradaki rengin aynısı olacak. Tamam. Gördüğünüz gibi bu şekilde belirledik. E, sunduğunuz öğeler. İşte buraya yemek çeşitlerini listeleyebiliriz. E, şuraya tabii tıklayamıyorum. Şöyle yazalım o zaman. E, çorbalar, işte e, kebaplar, e, tatlılar. Aslında tatlılar en sonda olur ama çorbalar, e, kebaplar, işte dürümler diyelim. Ondan sonra bir de e, tatlılar olsun. Tatlılar. Gördüğünüz gibi ben yazdıkça da kendisi içeriye uygun sığdırıyor. Hatta buradaki boşluklar çok fazla diyorsanız şöyle seçip giriş kısmından e, şuradan, hayır, ben kendim aralı ayarlayayım. bir virgül on dokuzmuş. Bunu e, şöyle sıfır virgül doksan dört yapalım bir. Hayır. Birazcık daha düşürelim. sıfır virgül kırk dört yaparsak. Ha, tamam, oldu. Tamam. Evet, böyle daha iyi, öyle değil mi? E, reklam başlığı kısmına da ne yazabiliriz? E, reklam başlığı kısmına. Hatta ha, şöyle bir sloganımız olsun. Bir yemek alana alana bir yemek bedava kampanyamız olsun. Bu onun için yaptığımız bir şey olsun. Bedava. Evet, bir yemek alana bir yemek bedava dedim. Hatta şöyle yapsaydık, bir saniye. Şunu kesiyorum. Bir yemek alana kontrol V. Evet, bir yemek alana bir yemek bedava dedim. Ee, bu şekilde. Sloganımızı da yazmış olduk. E, bu reklam başlığına da aynı şey yazılabilir aslında. Reklam başlığı kısmına da şöyle yazalım. Eğitici T V e, restorantını şöyle hı, ziyaret edin yazalım. Hatta şu şöyle yukarıda olsun. Şunu şöyle aşağıya alalım. Aynen. Bu tabii ki yine aradaki, evet, yok, şöyle kalabilir. Oradan da ayarlayabiliriz yan taraftan. Bunu da birazcık büyütelim. Şöyle birazcık açarsak. Şunu da birazcık açalım.
Neden tam istediğim boyutta olmuyor? Birazcık büyütünce gidiyor. Şuraya sığmıyor ya. Birazcık daha çekersek. Hayır. E, nasıl bir şey yapabiliriz buna? Bunun alt tarafı nereye gitti ya? Bir saniye. Şundan dolayı mı olmuyor acaba? Bir de şunu bir küçültmeyi deneyelim. Şu bir çıkmasa. Heh. Evet. Ama bunun yukarıda olması lazım. Şöyle olması lazım da boşluk yazınca aşağıya gidiyor. Bu alana sığar aslında bu. Neden böyle bir şey yapıyor ya? Ee, bakalım bu şöyle inse tamam. Bu sadece boşluk olsa olmuyor. Mecburen böyle olmak zorunda. O zaman bunu bu haliyle büyüteceğiz birazcık. Şu haline uygun bir şekilde şöyle ayarlayalım. Tamam. Aynen ortada olması daha iyi bizim için. Şunu da birazcık daha büyütelim. Evet, yukarıdakiyle aynı olsun. İşte bu alana e, restoranımızla ilgili bilgi verebiliriz. Bu şekilde işte bin dokuz yüz kaç yılında kuruldu. O günden beri hizmet vermekte gibi çalışma saatleri. E, buraya adresimizi yazacağız. Ee, bazı şablonlarda direkt iş bilgilerini buraya ekleyemeyebiliyor. Ee, her şablon uyumlu değil yani. O yüzden buraya kendiniz yazmanız gerekecek. Tel-, telefon numarası da aynı şekilde. Çalışma saatleri, özel tarih falan belirlenebilir. Hani işte pazartesi ile çarşamba arasında sadece bir yemek alana bir yemek bedava gibi şeyler yazabilir. Buradaki resmi seçip de biçim kısmından, e, değiştir deyip bir tane işte restoranımızın görüntüsünü koyabilir. Şuradan resim deyip bir resim seçebiliriz ya aynısını şuradan resmi değiştir, e, diyerek de yapabilirsiniz. Buraya resim koyulacak. E, bu şekilde restoranınızın bir kampanyasını yapabilirsiniz. Ondan sonra dosya yazdır deyip yazmanız gerekiyor. Evet, yazdırma seçeneklerine baktığımız zaman yalnız bu hazır şablonlarda böyle bir sorun olabiliyor. Yaprak başına tek bir sayfa oluyor. Bu A dört boyutları şu anda gördüğünüz gibi çok ufak olacak. Yani şöyle gerçek hayatta bir A dört kağıdı gözünüze gelsin. Baktığım zaman çok ufak kalıyor, öyle değil mi? Aşırı küçük kalıyor hem de. Ee, bizim bunu, e, A dört boyutlarına uygun hale getirmemiz gerekiyor. Ya da, e, yaprak başına birden çok kopya deyip, ki benim önerim bu şekilde, her sayfada kopya sayısı mesela on diyebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle on tanesini sığdırabiliriz. Ama yine ufak, büyük değil gördüğünüz gibi. Şimdi bizim bunun boyutlarını ayarlamamız gerekiyor. Bunun için de bir A dördün boyutu yirmi bir santim, öyle değil mi? Şöyle yani, e, nasıl diyeyim? Genişliği yirmi bir santim. Bizim ona göre sayfa tasarımı yapmamız gerekiyor. Sayfa tasarımına tekrar gelip boy-, boyutuna baktığımız zaman bunun beş virgül sekize beş virgül sekiz kare olduğunu görüyoruz. Bu çok ufak bir boyut değil mi? yirmi bir santime göre. İşte ufak görmesinin sebebi bu. Buradan sayfa yapısı diyerek buna uygun bir genişlik ve yükseklik değeri girmemiz gerekiyor. yirmi bir santim dediğine göre, e, bir A dördü düşündüğümüz zaman, e, bizim de bunu yaklaşık, e, yirmi santim civarı yapmamız gerekiyor.
E, yirmi santim ya da tek sayfayı iki tane sığdırabilir miyiz? İki tane sığdırmak için bir de, e, A dördün şey boyutuna bakalım. E, yirmi dokuz virgül yedi, e, şeyine yani boyuna bakalım. yirmi dokuz virgül yedi yani otuz santim diyebiliriz. E, iki tane sığdırmak için on beş santim vermemiz gerekiyor. Hatta on dört santim. E, hemen tekrar geliyorum. Yükseklik on dört santim olmak zorunda. E, genişlik de on dört santim olursa olur diye düşünüyorum. Şöyle bir de boşlukta. Tamam. on dört santim on dört santim yaptık. Böyle sanki iyi bir boyut oldu gibime geliyor. Bunu büyütmemiz gerekiyor tabii şimdi. Şöyle hepsini seçiyoruz. Fare sol tuşuyla boş bir yere tıklayıp hepsini seçtim. Ee, sonra Shift tuşuna basılı tuttum ve şöyle büyütme işlemini yapıyorum. Tabii hepsi oranlı bir şekilde büyümeyecektir. O zaman biz kendimiz yerleştireceğiz birazcık burayı büyütmek için. Şöyle. Evet. Kenarlara iyice de yasladım şunu. Şunu da alıp bunu da iyice kenarlara yasladım. Büyütüyorum. Tamam, güzel. Bu yazı, pardon, bu arka plan neymiş ya? Neyse, kalsın o zaman yerinde. Bizim şunu tutup çekmemiz lazım. Evet, şöyle olabilir. Şöyle birazcık da aşağıya doğru. Birazcık yukarıdan boşluk olursa iyi olur. Aynen. Ee, ve bunun büyüklüğünü ayarlayacağız tabii ki. Evet, bir de e, ortada zaten de tam ortaya getirmem e, gerekiyor. Şöyle metin kutusu seçiliyken, tamam, metin de normal yerinde. Bir saniye. Tamam, buldum. Metin kutusu araçlarında şu seçenek, şunu arıyordum yani tam ortaya getirmek için. Evet, e, bunu seçtim. Birazcık daha büyütebiliriz. Şöyle seçtim. Birazcık daha büyütelim. Aynısı burada yok o ayarın. Değil mi? Aynen, burada yokmuş. Sadece büyütüp küçültme seçenekleri var. E, bunu nasıl ayarlayabiliriz? Birazcık daha aşağıya doğru yaparsak birazcık daha büyütebiliriz sanki. E, tabii bunu yanlış yazmışız. Şu U olacak. <laughs> Restorantını ziyaret edin. Tamam. E, bu şekilde kalabilir. E, burada yalnız bir dengesizlik var gibi. Şurada bir boşluk mu var? Yo. Şurada bir boşluk mu var? Hayır. Yo, tamam, herhalde normalmiş. E, ondan sonra bunları ayarlamamız gerekiyor tabii ki. E, şöyle sol tarafa, şunu şöyle bir sağ tarafa doğru, pardon, şöyle alayım. Şunu da şöyle. Eğitici T V yazısı şöyle kalabilir. Tabi bunları dediğim gibi tekrardan yerleştirmemiz gerekiyor. Çünkü uygun boyutlara getirmek için şurayı biraz küçültelim.
Evet. Tamam. Onun üstüne de hemen adresimiz gelecek. Yine yanlış şeyi tuttum. Evet. Şöyle tam telefonun üzerinde olsun. Sol tarafa. Ee, bu birazcık sağ tarafa doğru gitmeli. Aynen. Şu da şöyle olabilir. Bu da sol tarafa hizalı. Aynen. Şuradası neden boşluk? Ee, bakalım bakalım. Neden böyle? Ha tamam. Ee, yukarıdaki yazıdan dolayıymış. Şunu yukarıya doğru çekeceğiz. <clears throat> Tamam, bu şekilde burayı da ayarlamış olduk. Hemen şu e, logomuzu da şöyle alalım. Shift tuşuna basılı tutup birazcık büyütüyorum logomuzu. E, birazcık daha sol tarafa doğru yerleştirilebilir. Aynen. Çalışma saatlerimizi de buraya da yazarız zaten. Şöyle. Evet. Ondan sonra birazcık da şunu büyütelim. Şunu bir şöyle dışarıya alalım şimdilik. Daha sonra ayarlayacağım onu. Ee, şöyle yukarıdan aşağıya doğru gelebilir. Sol tarafa doğru gelebilir. Şunu büyütmedik. Şunu büyütelim hemen bir de. Şöyle. Evet. Yalnız bu çok fazla büyük tabii ki. Şunların arasındaki boşluk da çok az. Evet, böyle iyi. Sunduğumuz öğeleri de bu şekilde listeledik. Hatta şunlar birazcık daha küçük olabilir. Sadece şunlar ama. Hı, aynen böyle. Şuraya da şu yazıyı yerleştirebiliriz. Ee, yazıyı demişim. Görseli. Shift tuşuna basılı tutup büyüttüm. Tamam. Oldu sanırım. Birazcık daha büyütelim. Evet, o zaten kendisi e, içeriğine göre boyutluyor diyelim. Shift tuşuna basılı tutup ayarlıyorum. Evet, bu şekilde kalabilir. E, gayet iyi oldu. Hatta şunu birazcık daha yukarıdan aşağıya şöyle düşürebiliriz. Birazcık daha aşağıya yer verebiliriz. Birazcık daha büyütebiliriz. Sanki birazcık daha büyük olsa iyi olur gibi. Tamam, bu şekilde ayarladık. Tabii daha ayrıntılı çalışmak gerekiyordu. Ben şimdi daha fazla vaktinizi almamak için öyle yaptım. Şimdi yazdıra geldiğim zaman gördüğünüz gibi A dört boyutlarında daha uygun gözüküyor. E, yaprak başına tek sayfa değil de yaprak başına birden çok sayfa deyip iki şekilde şu şekilde çıktı alabiliriz. E, gördüğünüz gibi gayet uygun bir şekilde yerleşti. Bundan sonra tek yapmamız gereken çıktı aldıktan sonra şu A dört kağıdını şu şekilde e, şuradan katlayıp e, bir makasla ya da bir şey, yani düz kesebilen bir şeyle e, düzgün bir şekilde kesmek. Tabi yanlarda boşluk kalacak. Onları tamamen yok etmek istiyorsanız yaprak başına bir sayfa deyip sayfa yapısı kısmından e, A dört boyutlarını seçmemiz gerekiyor. Burada A dört yatay var. Bizim A dört e, yatayı seçelim.
Buradan da yönlendirmeyi de dikey yapalım. E, gördüğünüz gibi dikey yaptıktan sonra buna uygun ayarlamamız gerekiyordu. Tam bir A dört boyutunda çıktı almak istiyorsanız. Ama biz birazcık ufak olsun dedik. Tek bir sayfada iki tane olsun dedik. O şekilde, e, de yayınlayabilirsiniz. Yani tek sayfada iki tane olur. Birazcık daha tasarruflu bir, e, kampanya, e, broşürü yapmış oluruz, e, diyeyim. E, şimdi bir tane daha yapalım isterseniz. Ee, birazcık fazla uzatıyorum ama yani bunların da ayarlanması gerekiyor. Bir tane de zarf yapalım mesela örnek olması için. Ee, bakıyorum hemen şöyle. Ya hatta zarf değil de şuradan şeye bakalım. Diğer kategorilerden bakalım. Ne yapabiliriz? Ee, baktım baktım hemen şöyle. Evet, tatil davetiyesi gayet iyi gibi. Ee, bir tatil partisi davetiyesi var diyelim. Tatil partisi yapacağız. Ee, bunu gayet iyi olur. Tamam, karşıdan yükle diyor, gördüğünüz gibi oluştur demiyor. Çünkü şu, şu, bu şu anda benim bilgisayarımda yüklü değil. Çevrim içi ortamdan kendisi indirecek benim bilgisayarıma. Karşıdan yükle diyorum şu anda. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde yükledi. Tabii bu arka planda açık, şunu bir kapatalım. Kaydetme deyip kapattım. Ee, evet, bu açık şu anda. Evet, şimdi bunu düzenleyelim. Burada tatil yazıyor. Bunu değiştirelim. Ee, kar tatili daveti diyelim. Şöyle kontrol A ile seçelim. Birazcık küçültelim bunu. Kar tatili daveti. Evet. Şöyle birazcık büyütelim yana, sağa sola doğru ve birazcık büyütelim ve kalın yapalım. Ee, evet, böyle daha iyi oldu gördüğünüz gibi. Şimdi burada iki, üç ve dördüncü sayfa var. Buradaki düzeni bozmayın. Bu birleştirilmiş bir sayfa. Ee, bunun burada bir sağladığı fayda olacak. Ee, bizim gerçi kültürümüzde pek fazla, e, bu tarz şeyler olmadığı için, e, ben kendimce anladığım kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. E, dördüncü sayfada bu şekilde, bu öylesine hani konmuş, böyle arka sayfaya konmuş bir, e, yer. Buraya istediğinizi koyabilirsiniz. Bu, e, şimdi mesela, e, şöyle göstereyim. Mesela bir şey bir şey kutlaması için diyor. Buraya mesela ne kutlaması diyelim. E, bir oğlumuzun işte doğum günü olsun mesela. Hasan'ın, e, öylesine yazıyorum yani bunu. Yani aklıma şimdi bu geldi. Hasan'ın on ikinci yaş kutlaması için, e, diyelim. Şöyle üç nokta koyalım. E, ve ben bunun yerini birazcık, e, sevmedim. Şöyle birazcık yukarıya doğru falan alacağım. Birazcık aşağıya doğru, çok fazla yukarıda oldu. Tamam. Bunları ben sağ tarafa almak istiyorum şöyle. Daha güzel oldu. Birazcık aşağıya doğru şöyle. Bu. Evet. Bunun birazcık, e, kalın yapacağım. Evet. Bize katılın. Buraya da işte t-, yerini yazmamız gerekiyor. E, böyle güzel oldu. Kar tatil davetiyesi. Evet. on ikinci yaş kutlaması için bize katılın. Evet, aynen bu şekilde dördüncü sayfada buraya da mesela oğlunuzun, e, bir fotoğrafını koyabilirsiniz. Hasan'ın örneğin yani. E, tek yapmanız gereken ekle deyip resim deyip, e, ben şimdi şunu koyabileceğim sadece. E, şöyle oğlunuzun resmini buraya koyabilirsiniz. Hani eğer bir, e, şey davetiyesi ise bu. E, şey daveti ise yani bir yaş günü davetiyesi ise E, böyle bir şey yapılabilir yani benim aklıma bu geldi. Bizim kültürümüzde pek yaygın olmadığı için bu tarz şeyler nasıl katlanıyor, e, nasıl e, bir şekilde çıktı alınması gerekiyor, o konuda bilgim yok. Ama bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışacağım şimdi. E, yazdır kısmına geldiğimiz zaman buradan tüm sayfaları yazdır. bir ile dört arasındakileri seçeceğiz. E, ben buradan yandan katlı çeyrek sayfa dedim. Şu şekilde bir düzen oluyor. E, A dört boyutları seçili. Tek yüze yazdır. Şimdi bunların benim anladığım kadarıyla e, katlanma biçimleri bu arka sayfa olacak. Bu bize katılın sayfası şöyle bunun arkasına katlanacak şuradan. Yani arka tarafa katlanacak şu bize katılın sayfası. Ondan sonra bu da şuradan şunun arkasına doğru katlanacak benim anladığım kadarıyla. Açıldığı zaman ön yüzde bu görünecek. Ee, evet katlandığı zaman ön yüzde o geliyor. Ee, arka tarafı boş olacak. Ee, bunun arka tarafı boş olacak. En arkada da bu olacak. Yani benim anladığım kadarıyla bu şekilde bir katlama düzeni var. O konuda bilgim yok. Ama bu şekilde çıktı alırsanız benim yaptığım düzende rahatlıkla e, bu davetiyeyi e, katlayıp e, başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Tabi birazcık e, kesme işlemleri falan gerekecek. Onları zaten katlayarak düz bir çizgi üzerinden kolaylıkla yapabilirsiniz. Ya da özel bir, hani bir baskı merkezinde falan yapıyorsanız muhakkak bunun için özel yapılmış bir e, alet, edevat vardır yani orada. Öyle söyleyeyim. E, ona uygun kesilecektir zaten. Hatta onlara gidip bilgi alırsanız bu konuda e, onlar sizi bilgilendirecektir muhakkak. E, dediğim gibi bizim kültürümüzde bu tarz şeyler çok yaygın olmadığı için benim de bilgim yok. E, internette de bu konuda kaynak az. E, ben yani kendim anladığım kadarıyla e, bu şekilde e, çözdüm diyeyim, yani bu şekilde anladım. E, o yüzden size de bu şekilde anlattım. Bu şekilde yapılabilir yani. E, herhangi bir eksiklik olacağını sanmıyorum yani bu şekilde de. Tek yapmanız gereken yazdır deyip e, kopya sayısını yazdıktan sonra yazdırmak tabii ki bunu. Bu kenardaki boşluklar zaten e, baskı merkezinde çıktı alınırken ya da bir yerden e, biraz gidecektir buralar zaten. E, o yüzden bu şekilde çok fazla beyaz boşluk var. E, belki çok az bir beyaz boşluk kalabilir. Belki çok fazla. Belki de tam çizgiden ke- kesebilir. E, belki bunun ayarlaması da e, yapılabilir. E, dediğim gibi gidip e, bir baskı merkezinden bilgi alırsanız daha rahat olacaktır sizin için. E, ben gidip e, çıktı almakla pek fazla uğraşmadığım için bu konuda pek bilgim yok. O konuda e, baskı merkezinden çok e, geniş ayrıntılı bilgi alabilirsiniz e, diyorum. Ve sizle birlikte hazır şablonları bitirmiş olduk. Zaten bundan sonrası e, bilindik şeyler. Tek yapmanız gereken onu seçmek, davetiyeleri seçmek, e, açmak, iş bilgileri varsa iş bilgilerini eklemek, bilgileri düzenlemek. Yani bundan sonraki bütün şablonlarda aynı işlemleri uygulayarak bütün şablonlar kullanılabilir. İş formları var demiştik. Ondan sonra şurada işaretler var demiştik mesela gördüğünüz gibi. E, şu, Mesela şunu alıp direkt şöyle oluştur deyip direkt bunu çıktı bile alabilirsiniz. Bakın buna hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi güzel, şık, sade tasarım, dosya yazdır deyip direkt çıktı alabilirsiniz. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu tarz yani, e, bir dakikadan az sürebilecek işlemlerle de, e, sonuç elde edilebilir, e, Publisher programıyla. Hiçbir yani öyle tasarım, e, uzmanlığına falan gerek duyulmaz. E, zaten tasarım uzmanlığına gerek duymasına da gerek yok. Mesela şurada, e, çok sarı renk var mesela, hiç beğenmediniz bu rengi. Buradan değiştirebilirsiniz. Yani gözünüze hangi renk uygun geliyorsa onu seçin. E, tabii ki sıfırdan kendi tasarımınızı yapacaksanız, e, birazcık tasarım bilginizin olması gerekiyor. Tasarım yeteneğinizin olması gerekiyor. Bunun için de internet üzerinden falan faydalanabiliriz ki biz de öyle yapacağız zaten. Onu bir sonraki bölümlerde, e, anlatacağım. Yani sıfırdan tasarım yapmayı. E, bu bölümü burada bitirelim isterseniz. Sonraki bölümlerde, e, kendimiz sıfırdan tasarım yapalım. Kendi tasarımımızı, kendi şablonumuzu ortaya çıkartalım. E, ve bu bölümü burada bitirelim. Bunu da kapatabiliriz artık. E, evet. Benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.